Herkese esenlikler. Bugün sizlerle beraber kaldıraçlı işlemde %100 bir işlemden kar alma taktiğini göstereceğim, anlatacağım, öğreteceğim. Yine farklı bir yararlı videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Videoyu başından sonuna kadar izlemek kendiniz için bir yatırım tavsiyesidir. Bir işleme girdikten sonra %100 olasılıkla kar elde etmek istiyorsun. Yani likit olmak istemiyorsun, stop olmak istemiyorsun, zarar etmek istemiyorsun. Bu mümkün bu arada. Genelde bunu yeni başlayanlar istiyor. Zaten bu işe yıllarını veren adam zarar etmez. Çünkü zamanında sağlam bir sille kesinlikle yemiştir trade'den. Likit de olmuştur. Parasını da sağlam kaybetmiştir. Bu yüzden artık dengeli işlem açıyordur benim gibi. Ben açıkçası son aylarda resmen zarar ettiğimi hatırlamıyorum gibi bir şey yani. Bu mümkün arkadaşlar. Gerçekten yeni başlayanlar da isterse bu taktiği uygulayabilirler. Bu taktikten kastım şey yani hani bir olgu, bir doğuma yani, anlıyor musun? Bunu tabii ki de kendin oluşturacaksın. Ben şimdi sana burada elimden geldiğince kendi taktiğimi anlatacağım. Şimdi bana Instagram'da geçenlerde bir tane soru soruldu. Dedi ki arkadaşımız, hocam işte senin kullanmış olduğun ya da şey kullanmış demeyelim de sürekli işlem açmış olduğun bir kripto para var mı? Favori kripto paramı sordu benim. Ben de cevapladım. Evet, benim 2 tane 3 tane favori kripto param var. Ve ben bu favori kripto paralara neredeyse her ay 5-6 defa işlem açıyorum ve bu işlemlerden kesinlikle ama kesinlikle karla ayrılıyorum. Çünkü artık o kripto paraların yükselişini, düşüşünü, ne yapacağını kestirdiğim için o kripto paralardan zarar elde etmiyorum. Şimdi bu işi yaparken yapman gereken en önemli şeylerden bir tanesi soğukkanlı olmak. Bir işleme girdiysen abi o işleme TP gelene kadar bakmayacaksın. O işleme TP gelene kadar analiz yapmayacaksın. Eğer analiz yaptıktan sonra işleme girdikten bir süre sonra tekrar analiz yaparsan o işlem zararla ayrılır. Çünkü eğer analiz yaptıktan sonra işleme girip bir de analiz yaptıysan sen o işleme emin olarak girmemişsin demektir. Bu yüzden analiz yaptıktan sonra ve işleme girdikten sonra bir daha analiz yapmayacaksın. O duruma kendini getirene kadar o işlemi koruyacaksın. Böyle olman gerekiyor. Bir, soğukkanlı olmak. İki, ikinci defa analiz yapmayacak şekilde işleme girmek. 3, 1, 2, 3 veya 4 tane favori kripto paraya sahip olmak. İşte 4 de arkadaşlar elinizden geldiğince ruhsal sağlığınızı koruyacak kripto paralarda işlem açmak. Yani meme tokenlara mesela kalkıp da kaldıraç işlem yapmayacaksın. Ben ne yapıyorum? Gelin şimdi hep birlikte bakalım. Şimdi arkadaşlar ondan önce Şu anda izlemiş olduğunuz videonun hemen altında bir beğeni butonu var. O beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayalım. Kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Ve videonun hemen altında sabitlenmiş yorum Telegram kanalımın linki bulunmakta. Bu linke tıkladığın takdirde benim ücretsiz Telegram kanalıma geliyorsun. Bak ben burada günlük olarak analiz ve işlem paylaşmaktayım. Tamamen bedava. Buyur çık gel kardeşim, pişman olmazsın. Aynı zamanda Bitget'te şu anda yaz çarkı var. Bu çarkı çevirdiğinde sana 5 dolar, 100.000 tane Pepe, 8.000 tane Floki, Sol, sürpriz kutu, 100.000 Bonk, 20 tane BGB verecek şekilde bir hediye yapmış. Onu da videonun hemen altında sabitlenmiş yorumdaki Bitget borsasının komisyon linkinden yapabilirsin. Bak buradaki linkten kayıt olup KYC onaylayıp direkt buradaki çarkı çevirebilirsin. Burada zaten her şey yazıyor arkadaşlar. Yazıları okuyarak sizler de çarkı çevirin. Valla bana 5 dolar çıktı. Size ne çıkar bilmiyorum ama sol çıksa güzel para. 20 BGB çıksa güzel para. Yani haberiniz olsun. Evet şimdi hadi geçelim yavaştan işlemlere. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle şöyle söyleyeyim. Bir işlem açmadan önce öncelikle ben bunu kullanmıyorum. Sadece şu Smart Money görünüşü hoşuma gittiği için koyuyorum burada videoda görünsün diye. Yoksa asla kullanmış olduğum bir indikatör yok arkadaşlar. İndikatör asla kullanmıyorum ben. Elimden geldiğince kendi çizimlerimle alım talep bölgemi oluşturup işlemlerimi öyle açıyorum. Kendi Fibonacci'mi oluşturuyorum. İşlemlerimi öyle açıyorum. Sizler de bunu öğrenmelisiniz. Asla kendinizi bir indikatöre göre hareket ettirmeyin arkadaşlar. Şimdi dostlar benim işlem açmadan önce kullanmış olduğum 2-3 tane teknik var. Öncelikle bir tanesi CoinGlass. Allah bize <laughs> CoinGlass'ı nasip etmiş ki CoinGlass olmasa yanmıştık. Yani birçok veriye CoinGlass'tan gerçekten de ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Burada CoinGlass'ta veri kısmında RSI Heatmap bulunmakta. Şimdi tabii ki de kendinize ait bir tane favori kripto para yoksa en azından buradan bir ağır satış, ağır alış bölgelerini görerek de işlem açabilirsiniz. Mesela şu an Bitcoin'e baktığımızda Bitcoin 4 saatlik bir satış bölgesinde. Bir satışta iyi açıkçası. Çünkü bayağı bir yükselmiş ve bu yükselişten sonra bir düşüş içerisine girmiş bulunmakta. Tamam, sonra onun analizini de yapacağız zaten arkadaşlar. Baktık tamam, piyasaya bakıyoruz. Ne olmuş? ICP, AV yükselmiş mesela. Ya bakıyorsun buradan bir tane kripto para seçtim. Misal neyi seçelim? Atıyorum ben şu anda arkadaşlar. Atıyorum ki neyi seçtik? Hadi Ethereum'u seçelim ya da XRP'yi seçelim, tamam mı? XRP'yi seçtik. Hemen tekrardan geliyorum CoinGlass'a. CoinGlass'ın burasında likidasyon map var arkadaşlar. Buraya geliyorum. Ben işimi garantiye almak istiyorum. Ve XRP'nin yakın likidasyonlarını araştırıyorum. Sen hangi borsadan işlem açıyorsan o borsanın likidasyonlarını kontrol etmen daha mantıklı. Ben Bitget'ten işlem açtığım için Bitget'in likidasyonunu kontrol ediyorum. Genelde piyasa neyi avlıyor arkadaşlar? 100x'le 50x'leri avlıyor değil mi? O zaman buradaki 10x'i 25x'i kaldırıyoruz. 100x ile 50x kalıyor aramızda. Şimdi baktığımızda bu uzun mumlar bize birazcık ezberci olacak. Yani o bölgelerden işlem açmak daha mantıklı. Ve şu an baktığımızda ne görüyorum abi?
Ben 0.5425 ile 0.5141 arasında bir işlem hacmi görüyorum arkadaşlar. Bakın bu iki taraf arasında bir işlem hacmi var ve muhtemelen 100x'te buraya kadar bir düşüş olma ihtimali yüksek ve buraya kadar bir yükseliş olma ihtimali yüksek. Yine bu bölgelerde bak yükseliş var ama bizim için önemli olan taraf şu iki taraf. Çünkü bu iki taraf iki tarafında en büyük hacmine sahip değil mi? Tamamdır. O zaman hemen geliyoruz piyasaya. Buradan XRP'yi açıyoruz. Benim şimdi favori kripto param XRP'dir arkadaşlar. Bir tanesi. Özellikle hatta dün bir tane işlem açtım. Dünkü işlemden de çok güzel kar aldım. Birinden 10.000 dolar kar aldım. Birinden de düşüşten de dedim ki düşüş oldu. Bir de short gireyim. Oranda 500 dolar kar aldım. Hatta burada işlemlerimi tek tek Instagram'da paylaştım arkadaşlar. Bakın burada da işlemlerimi tek tek paylaştım. Benim bir tane favori kripto paramdan bir tanesi XRP. Bu tabi sana kalmış. Senin favori kripton başkasıdır. Ondan dolayı şu an XRP'yi sana gösteriyorum. Şimdi XRP'ye geldik. Evet güzel. XRP'ye bakacağız. XRP'nin bizim için görmüş olan hacmi neymiş abi? 0.5425. Hemen geliyoruz buraya. 0.5425'e bir likidasyon çubuğu bırakıyoruz arkadaşlar. 0.54. Tamam, bu bölgeye bir likidasyon bıraktık arkadaşlar. Şurası bizim likidasyon avına gireceğimiz nokta. Bak gördünüz mü? Burada fark ediyorsan daha önce iki defa likidasyon avlamaya çalışmış burada. Kripto para bak tam bu bölgelerde görüyor musun? Zaten likidasyon avlamaya çalışmış. Ondan sonraki alt likidasyon neresi arkadaşlar? Baktığımızda 51, 41, 51, 40, 51, 50 o civarlar. Hemen gelelim abi 51 bölgesi. Bak tam da burası, gördün mü? Aslında bütün kripto paralarda kendini ona göre hazırlıyor arkadaşlar. Burası da bizim alım diyeceğimiz veyahut satış diyeceğimiz yerler olabilir. Şu bölgede tutuyoruz bak. Burası, bu ikisi likidasyon. Geldim buraya likidasyonunu yazdım. Hemen buraya lik diyeceksin. Alt lik. Bak buraya alt lik yaz. Sıkıntı yaşama. Alt likidasyon. Bak şöyle bir alt likidasyonun var senin burada. Hemen şuraya yanına koyuyorsun. Bir daha bir ne var? Üst likidasyonun var. Üst lik. Üst likidasyonda burası senin. Onu da hemen geliyorsun yanına koyuyorsun kardeşim. Tamam mı? Kafan karışmasın. Şimdi senin burada bir de talep bölgesi ve alış bölgesi yapman lazım değil mi? Talep bölgesine baktığımızda burada aşırı iştahlı bir satış bölgesi neresi? Aşırı iştahlı satış bölgesi bak bu bölgeler, gördün mü? Özellikle şu bölge bak. Aşırı iştahlı bir satış olmuş bak burada. Burası kaçmış? 0.61. Gördün mü? Burayı kırmızı yaparım. Niye burayı aşırı iştahlı dedim? Çünkü bak bu bölgelerde bir haber mi oldu artık ne olduysa iştahlı bir satış olmuş, gördün mü? Buralar senin için bir satış bölgesi. İştahlı satış bölgesi. Hemen buraya geliyorsun. İşte iştahlı satış yazıyorsun. Tamam mı? İstanbul satış yazdık. Biz fark etmez. Hemen gel buraya. İştahlı satışını da koyuyorsun buraya. Bak şu ikisi arası çok önemli bizim için. Sonra burada orta likidasyonlar var. Orta likidasyonlar da şurası. Bak daha önce burayı almaya çalışmış. Gördün mü? Daha önce burayı da iki defa, üç defa almış. Bu bölgelerde short için girilebilecek bölgeler. Geldim buraya. Bunun da rengini şey yapalım. Biraz daha açık yapalım. Tamam mı? Burası da ara likidasyon diyelim. Ara likidasyon. Hatta gelin isterseniz bunu bir kanıtlayayım. Buranın ara likidasyon olduğunu size kanıtlayacağım.
Burası kaçmış abi? Burası 0.57. Hemen gel likidasyon haritasına. Bak bakayım 0.57 var mı burada? Bak var. Gördün mü? 0.57. Gördün mü? Bak tam da 0.57'de bir tane likidasyon var. Üst tarafta. Nereden aldık? Bak ara likidasyonda. Varmış. Demek ki doğru. Biz burayı doğru bildik yani yanlış bilmedik. Şimdi arkadaşlar tamamdır. Şunu ne diyeceğiz? Arkadaşlar bu bölge arasında bir ara likidasyona kadar yükseliş olma ihtimali var. Daha önce olmuş mu? Olmuş. Peki ara likidasyondan sonra sağlam bir likidasyon neresi? 0.54 ile 0.55 arası. Biz o zaman bu bölgede Bitcoin'e düşüşteyken, düşüş ağrındayken likidasyon tarafına bir emir verebiliriz. Attım sana, atıyorum sana 0.55 short işlem girdik mesela, atıyorum sana. Short işlem girdik. Tabii ki de bunun garanti olması lazım değil mi? Garanti olması için de biz bu işleme ne yapıyoruz? Kasamızın yani onda biriyle, ben genelde öyle yapıyorum. Onda biriyle işleme giriyorum. Onda bir, onda bir işlem açıyorum. Ve aynı zamanda 5x üstünü geçmiyorum elimden geldiğince. Elimden geldiğince bu tarz işlem açıyorum. Sonra olası bir durumda, ya zaten bu satış yemiş abi bu kripto para, tamam mı? Olası bir durumda bak bir de buradan ekleme yapıyorum. Neresi abi burası? Ya oldu da en üst satışa geldi. Tamam mı? En üst satışta neresi? İşte 0.61. Olacağını zannetmiyorum da hadi oldu diyelim. Yine aynı şekilde işlem emrini koyuyorum. Bakın bu işlemi taşıdıktan sonra bir süre sonra inanın bana bu işlem tekrardan TP noktasına, yani alt likidasyon seviyesi olan 0.5166'ya gelecektir. Ya bir süre sonra gelecektir. Önemli olan senin burada bu işlemi koruyabilmen. Anlıyor musun? 1. Soğukkanlı olacaksın. 2. Likidasyon takibi yapacaksın. 3. Favori kripto paraya sahip olacaksın ve o kripto paranın hareketlerini bileceksin. 4. Aşırı satış hacmini, aşırı satış bölgesini bileceksin. 4. İştahlı alım bölgesini bileceksin. Bu kadar basit. Peki buranın iştahlı alım bölgesi neresi abi? Buranın iştahlı alım bölgesi de bak her sefer burada yükseliş olmuş. Gördün mü? Buranın iştahlı alım bölgesi de burası. Bu bölgeye gelince de long gireceksin. Burası neresiymiş? 0.4760. Diyeceksin ki hocam 0.4760 daha önce de 0.35'e düşmüş. Kardeşim 5x girersen likit olmazsın ki zaten. 0.38 görmezsin. İnan bana ben 0.46'da bu arada long'daydım. Likit olmadım da bu arada. 0.40'tan da bir ekleme yaptım arkadaşlar ve kasamı 10.000 dolar karla kapattım. Ya bu birazcık da senin ne kadar soğukkanlı olduğuna, kasanı ne kadar yönettiğine, grafik bilgisinin ne kadar olduğuna bağlı. Anlıyor musun? Üst likidasyonu, alt likidasyonu, ara likidasyonu bilmen lazım. Arkasından şuradaki satış hacmini bilmen lazım. Alış hacmini bilmen lazım. Başka bir adam geliyor şuraya diyor ki burası alış bölgesi diyor. Burası alış bölgesi değil kardeşim. Burası likidasyon bölgesi. Buraya likidasyon bölgesi deniyor. Buraya alış bölgesi deniyor. Niye? Çünkü bu kripto para bu bölgelerde iştahlı alımlara başlamış. Bak gördün mü? İştahlı alım. Bak tam bu bölgede bir iştahlı alıma bakar mısın?
Şuradaki iştahlı alıma bak. Bak gördün mü? İştahlı alımlara bak. Çünkü hep burada yaşamış iştahlı alımlarını bir kripto para bak. Hatta iştahlı satışta bile burada bir yükseliş yapmış. Kaça kadar? 0.56'ya kadar. Ama dediğim gibi diyelim şimdi bu kripto para ya bir short girdik diyelim likidasyondan. Alt likidasyona kadar muhakkak gelecektir. 0.52'ye kadar muhakkak gelecektir. 0.53'ü muhakkak görecektir. Yani seni burada bu kripto para yalnız bırakmaz, anlıyor musun? Benim sana önerim, eğer bir kripto paradan %100 olasılıkla kar almak istiyorsan yapacağın şeyler basit kardeşim. Öncelikle favori kripto paraya sahip olacaksın. Arkasından sakin olacaksın. Likidasyon ve RSI verilerine sürekli bakacaksın çünkü değişkendir. Aşırı iştahlı satış ve alışları kontrol edeceksin. Elinden geldiğince lig seviyelerinden short veya long işlem açacaksın. Bir de işlem açarken kasanın belli miktarıyla en az bir ekleme yapacak şekilde işlem açacaksın. Cümle güzel olmadı. Ve 5x, 4x gibi marjinlerin üzerine çıkmayacaksın. Bu kadar basit hepsi. Bu kadar basit bir şey. Bir de arkadaşlar şey var mesela, bunu alın not alın bu arada. Bir de şey var mesela, atıyorum ben benim bu arada favori kriptolarımı söyleyeyim ben size arkadaşlar. Benim favori kripto paralarım ve favori forexlerimi söylüyorum hemen. Favori forex'im Euro USD, işte USD Japon yeni, bir de Kanada dolarıyla USD arkadaşlar. Bir de altın işlemi açıyorum. Bunlar benim favori forexlerim. Bir de favori kripto paralarım da Ethereum, Bitcoin, OP, XRP ve Matic, bir de DOT. Bu 6 tane kripto para beni asla bugüne kadar üzmedi. Çünkü hiçbiri volatil kripto paralar değil. Bitcoin ve Ethereum tabii şu sıralar meme token gibi oldu. Onlara bir şey diyemiyoruz. Zaten son neredeyse 2-2,5 aydır Ethereum ve Bitcoin'e işlem açmamaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Ama mesela OP 1.70'lerden long açılabilecek bir seviyede. 1.60'dan zaten bunun 1.20 iştahlı alım bölgesi ve alım yaptık zaten. Alımlarımızı yaptık. Bakın tam bu bölgesi bir iştahlı alım bölgesi. Daha öncesinde baktığınızda bu bölgelerde bir iştahlı yükselişler yaşanmış. Bakın iştahlı yükselişler olduğu gibi gösteriyor kendine. Buralar iştahlı alım bölgeleri. Biz tabii ki de 1.22, 1.23'ten OP'ye alımlarımızı da yaptık. Longlarımızı da girdik. Yine XRP aşırı iştahlı bölgede olduğu için de biz 0.47'den longumuzu açtık. Tabii ki de 0.55 gelmişken short işlemimizde dün gece açtık ve ortalama 500-600 dolar olan bir para kazandık. Yani güzel gitti. Yine DOT'ta arkadaşlar, DOT'u kaçırmadık. DOT'ta yine iştahlı alım bölgesine geldiğinde bir alımımızı yaptık. Orası da neresi arkadaşlar? Orası da ya tabii oradaki iştahlı alım bölgesi biraz yukarıda. Biz alttan aldık ve şu an daha yine artıya geçti. Ama bizi üzmedi yine. Matiş'ten de iştahlı alım bölgesine geldiğinde bir alım yaptık. Onun da iştahlı alım bölgesi neresiydi arkadaşlar? 0.50 bölgesiydi ve biz oradan da alımlarımızı yaptık ve şu anda artıdayız arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Bunların hepsi tabii ki de Instagram'da, Telegram'da elimden gelince paylaşmaya çalışıyorum. Sizler de beni oradan takip edebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yine yararlı bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sorularınızı yazabilirsiniz aşağıya. Ben de cevaplayacağım zaten Instagram'da real olarak cevaplıyorum. Instagram adresime de yine YouTube'daki videomun alt kısmında ulaşabilirsiniz. Bakın tam burada. Uf, yukarılara bak ya. <laughs> Tam burada arkadaşlar.
Pozisyon alalım veyahut da spot alımı yapalım.
Nereden çıktı onlar oğlum? Tam burada Instagram adresim, Telegram, Forex'te Copytrade adresim, Bitget'teki referans linkim falan bulunuyor. Haberiniz olsun. Destek olmak isteyenler buradan da katılabilirler bize. İşlemlerimize dahil olabilirler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay diyorum arkadaşlar.